Merhaba, bugün sarımsaklı ekmekler yapıyorum. Harika bir koku, harika bir tat. Önceden e, pide hamuru mayalamıştım. O e, mayaladığım hamurla yapacağım. Tereyağını biraz, bir kaşık tereyağını mikrodalgada ısıttım. İçerisine fesleğen ilave ettim. Ve iki büyük diş sarımsak. Ben biraz sarımsak tadını yoğun seviyorum. İsterseniz bir yapabilirsiniz çok sevmiyorsanız ama iki diş sarımsağı ilave ettim. En ufak parçasını bile ziyan etmemeye çalışıyorum. O kadar seviyorum sarımsağı. Ee, biraz da içerisine zeytinyağı ilave ettim. Hepsi göz kararı ve karıştırıyorum. Un, tuz, maya ve su kullandığım hamurum. Başka bir şey yok. Ee, sonuna pide hamurunun mayalanma şeklini atacağım. O videomda var. Mayalamıştım. iki üç saatte mayası geldi. Şöyle elimle açıyorum. Un, tuz, su ve maya kullandım. Böyle şeritler atıyorum. Hazırladığım bu mayalı hamurun üzerine bu karışımı sürüyorum. İsterseniz fırından alacağınız mayalı ekmek hamurlarıyla da yapabilirsiniz. İsterseniz de kendiniz mayalayabilirsiniz. E, bu çizik attığım yerlere de kaşar peynirlerini sıkıştırıyorum. Evet, şimdi fırın tepsime alabilirim. Diğer hamuruma da aynı işlemi yapıyorum. Üzerine peynir koymadan da direkt fırına atabilirsiniz ama peynirle çok daha güzel oluyor. Buna da çeçil peynirler koydum. Çok farklı olmadı kaşardan. Her ikisi de çok güzel oldu. Ve iki yüz derecelik fırına gönderiyorum. Ben bu hamurumun bir kısmını pide yapımında kullanmıştım. E, geri kalanını da böyle sarımsaklı ekmekler yaptım. Evet ve e, on beş yirmi dakikada çok hızlı bir şekilde pişti iki yüz derecede. Harika bir koku. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, mayalama videosunu da bu videonun sonuna ekliyorum.